Durun, bir nefes alın. Kalbinizin en derin köşesine işleyen, ruhunuzu titreten o sevginin, o karşı konulmaz çekimin kaynağına hiç bu kadar yakından bakmayı denediniz mi? Bugün sizinle Risale-i Nur Külliyatından damıtılmış o müthiş ifadeyi merkeze alarak bu sevgi nesnelerinin ardındaki sır perdesini aralayacağız. Neden bazı yüzler, neden bazı iyilikler, neden o hayran kaldığınız yetenekler sizi adeta büyüler? Belki de baktığınız her güzel yüzde, hissettiğiniz her derin şefkatte farkında olmadan başka bir kapının eşiğindesinizdir aslında. Hazırsanız bu derinlikli ifadeyi birlikte çözümleyelim. İşte o ifade. O mahbublarda sebebi muhabbetiniz olan hüsün ve ihsan, fazıl ve kemal, o mahbubu bakinin cilve-i cemali bakisinden çok perdelerden geçip gayet zayıf bir gölgenin gölgesidir. Şimdi bu hazine sandığını adım adım açalım. İlk kelime, o mahbublar. Yani sevdikleriniz, kalbinizi çarptıranlar, gözünüzün nuru, gönlünüzün sururu olanlar. Neden bu kadar çekiciler sizin için? İfade diyor ki, onlarda hüsün var. Yani o gözünüzü alan, içinizi aydınlatan güzellik. Sonra ihsan var, size uzanan bir iyilik eli, belki beklenmedik bir yardım, karşılıksız bir cömertlik. Bunlar mıknatıs gibi çekiyor, değil mi?
Kesinlikle. Güzellik, estetik algımızı harekete geçiriyor, evet. İyilik ise vicdanımızı, şefkat duygumuzu. Ama ifade burada durmuyor, devam ediyor. Fazıl var. Yani bir erdem, bir üstünlük. Hani benzerlerinden ayıran manevi bir parlaklık. Ve kemal var. Yani bir olgunluk, bir yetkinlik, hayranlık uyandıran, kusursuzluğa yaklaşan bir ustalık hali. İşte tüm bunlar, güzellik, iyilik, erdem, yetkinlik. Bunlar bizi derinden etkileyen, ruhumuzu okşayan kadim çekim merkezleri. Ama durup düşününce tüm bu sevgi sebeplerinin, bu muazzam çekim gücünün asıl kaynağı, ilk menbaı neresi olabilir?
İşte tam da burası işin özü. Tüm bu sizi çeken güzellik, iyilik, erdem ve mükemmellik aslında kime aitmiş, kimden gelmiş? O mahbubu bakinin, yani varlığı geçici olmayan, sevgisi ve güzelliği sonsuz olan o asıl sevgilinin. Evet, onun neymiş bunlar?
Onun cilve-i cemali bakisinden, yani onun o solmayan, tükenmeyen ebedi güzelliğinin sadece bir cilvesi, bir yansıması, bir tecellisiymiş. Bakın cilve kelimesi ne kadar nazik bir ifade.
Aslın kendisi değil, sadece bir pırıltı, bir görünüş. Ama bu parıltı bize doğrudan mı ulaşıyor, kaynaktan çıktığı gibi mi? Hayır. İfade çok net. Çok perdelerden geçip o mutlak güzellik kaynağından bize, yani bu fani dünyaya, bu varlıklara ulaşıncaya dek
Sanki birçok filtreden, belki de madde aleminin ya da algımızın kendi sınırlamalarının oluşturduğu nice katmandan, nice perdeden süzülerek geliyor. Yoğunluğu azala azala, parlaklığı kırıla kırıla. Peki ne kadar zayıflıyor bu süzülüşte? O kadar ki ifadenin sonu gerçekten sarsıcı. Gayet zayıf bir gölgenin gölgesi haline geliyor.
aslında ebedi güzellik ve mükemmellik kaynağından yansıyan ışığın sayısız engelden geçmiş, gücünü yitirmiş, zayıflamış bir pırıltısından, bir işaretinden ibaretmiş sadece. Fani olanın cazibesi, baki olanın sonsuz çekim gücünün ufacık bir habercisi gibi adeta.
Öyleyse buradan çıkaracağımız ders ne? Kalbinizi yerinden oynatan her ne varsa, bir yüzde gördüğünüz o eşsiz güzellik, bir dostunuzda şahit olduğunuz o vefalı iyilik, bir sanatkarda hayran kaldığınız o baş döndürücü kemal, unutmayın ki bunlar sonsuz bir güzellik, iyilik ve mükemmellik okyanusundan size uzanan, kaynağın kendisi değil, ancak zayıf bir gölgenin gölgesi olan işaretlermiş. Sevginizin ve hayranlığınızın nesneleri size aslında başka bir kapıyı, asıl kaynağı gösteren birer ayna sanki. Ve şimdi şu derin soruyu kendinize sorun. Eğer sayısız perdeden süzülüp gelmiş, bu kadar zayıflamış bir gölgenin bile gölgesi hükmündeki bu fani pırıltılar sizi bu denli büyüleyebiliyor, kalbinizi böyle fethedebiliyorsa,
O perdelerin ardındaki asıl kaynakta, o mahbubu bakinin kendi güzelliğinde, kendi mükemmelliğinde, kendi iyiliğinde nasıl bir sonsuz hazine saklıdır acaba? Gölgesine aşık olduğunuzun aslına yönelmek, onu tanımaya çalışmak nasıl bir yolculuk olurdu kim bilir?